Donanım portalından iyi günler. Bu hafta A M D'nin bütçe sınıfı sistemler için yeni çözümü ATHLON iki yüz C E'ye göz atacağız. ATHLON iki yüz C E, Ryzen serisinin en yeni, en ucuz ve en garip işlemcisi. A M dört soketi anakartlarda çalışan bu işlemci iki çekirdek, dört kanal, iki nokta üç gigahertz stok hızında ve Vega üç entegre video işlemcisiyle birlikte gelmekte. Garip olan kısım ise ne BIOS'tan ne Ryzen Master'dan işlemcisine ve grafik çekirdeğine hız aşırtması uygulanamamakta. Ayrıca bellek hızı olarak maksimum iki bin altı yüz altmış altı megahertz desteklemekte. ATHLON iki yüz C'nin hedef kitlesi ise ultra bütçe sistemlerde ucuz bir işlemciyle video kartı olmadan H D olarak video izlemek isteyen kullanıcılar olarak belirlenmiş gibi durmakta. Oyunlarda ise işler biraz değişiyor. Counter Strike Full H D, bin seksen p ve en düşük ayarlarda alınan ortalama F P S yetmiş yedi ve iyi bir performans gösteriyor diyebiliriz. Dota ikide ise orta ayarlarda yine bin seksen Full H D olarak ortalama kırk iki F P S verirken düşük ayarlarda ise ortalama altmış F P S vermekte ve işlemciye binen yük maksimum yüzde seksen olarak gözükmekte. Overwatch ise Full H D orta ayarlarda işlemciyi zorlamaya başlıyor. Ortalama F P S yirmi altı. Fakat bazı oyuncular yirmi F P S ile shooter oyunlarını oynarken bize göre herhangi bir oyun için oynanabilirlik sınırı stabil olarak en az otuz beş F P S civarı olmalı. Overwatch'te düşük ayarlara çektiğimizde bile aldığımız otuz üç ortalama F P S bir shooter oyunu için düşük sayılmakta. Son seçenek olarak çözünürlüğü yedi yüz yirmi p çekiyoruz ve ortalama altmış iki F P S almayı başarıyoruz. P U B G'de ise çözünürlüğü bin iki yüz seksene yedi yüz yirmiye çektiğimiz halde aldığımız ortalama yirmi beş F P S ise oynanabilirlik sınırı dışında bulunmakta. Sık sık on iki F P S'e kadar düşüş yaşanmakta, bu da oyunda lag'a sebep olmakta. Far Cry beş gibi daha fazla güç isteyen yeni bir oyun ise açılıyor. Fakat ortalama yirmi F P S ise çok fazla lag yapmakta. Tabii ki ayarları en düşük ayarlarda ve çözünürlük bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi. Assassin's Creed Origin'de ise durum daha da kötü. yirmi F P S ve işlemciye neredeyse sürekli yüzde doksan beş yüzde doksan dokuz aralığında yük biniyor. Bu oranlarla oynanabilir değil. Battlefield birde ise yine yedi yüz yirmi p ile ortalama otuz beş F P S vermekte. Fakat sürekli F P S düşüşleri ve mikro donmalar yaşanıyor. Video kart olmayan bir sistemde üç yüz T L daha pahalı olmasına rağmen işlemci, entegre kartı ve bellekleri hız aşırtması imkanı veren A M D Ryzen üç yirmi iki çift sıfır G neredeyse yüzde yüze varan daha fazla performans veriyor. Yani ATHLON iki yüz C E'de mucizeler beklememelisiniz. Sonuç olarak video kartsız ATHLON iki yüz C E ana görevi olan ucuz ofis bilgisayarı işinin hakkını veren bir işlemci.
Güçlü bilgisayar istemeyen oyunlar için bir seçenek olabilirken yeni oyunlarda sıkıntı yaşatacaktır. ATHLON iki yüz C E'yi G T X bin elli, bin elli Ti, bin altmış ile kombine ettiğimizde ise başlangıç oyun bilgisayarı olarak adlandırmamız mümkün olabilir. Fakat bu noktada Intel Pentium G kırk beş altmış devreye giriyor. Bildiğiniz gibi G kırk beş altmışın video çekirdeği A M D Vega entegre video işlemcilere oranla yetersiz kalsa da video kartlı bir bütçe sistem için iyi bir seçenek. Bazı oyunlarda ATHLON iki yüz C E öne çıksa da G kırk beş altmış çoğu oyunda önde ve hız aşırtma özelliğiyle fark oyununa göre on beş F P S'e kadar çıkabilmekte. Bu noktada belirleyici diğer bir etken ise Türkiye'de tavsiye edilen fiyatının on beş dolar üstü ile ATHLON iki yüz C E'nin fiyatının dört yüz T L olması ve Intel işlemcilerinin son aylarda pahalanmasından dolayı G kırk beş altmışın neredeyse seksen yüz T L kadar daha pahalı olması. Tabi burada alacağınız anakartın fiyatı da önem taşımakta. Sonuç olarak video kart almaya gücünüz yok ve bütçeniz A M D Ryzen üç yirmi iki çift sıfır G'ye bile yetmiyorsa ve çok güç istemeyen oyunlar oynarım deniyorsa ve tavsiye edilen fiyatına düşerse bu koşullarda iki yüz C E en iyi seçenek olarak duruyor. Ayrıca bu sistemle başlayıp G T X bin elli veya G T X bin elli Ti'ye para biriktirerek sonradan sisteme ekleyip başlangıç bir oyun bilgisayarı kurmak da mümkün. Öncelikle sonradan sürpriz yaşamamanız için oynadığınız oyunların bu işlemciyle olan testlerini internette izlemenizi tavsiye ederiz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonunu tıklamayı, yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.